Demiyor mu diyor. Bir adım gelene hemen on adım giderim. Bana yürüyerek gelene ben koşarak giderim demiyor mu diyor. Sen benim vermeyeceğimi mi düşünüyorsun diyor. O talep edecek diyor. O samimiyetiyle diyor. O tahkik halinle diyor. Gerçekten diyor gözyaşıyla diyor. İçinden kalbinden isteyecek de ben vermeyeceğim ha diyor. Benim şanıma yakışır mı bu diyor. Bunu vermemek diyor. Talep edip de diyor. Benim vermemem diyor. Benim şanıma yakışmaz diyor. Ben diyor hiç kimsenin e, boynunu diyor bükük bırakmam diyor. Yeter ki o bir adım atsın diyor. Ama diyor bazı zaman beni itiyorlar diyor. Onu da söylüyor bana. Bazen beni akir görüyorlar diyor. Bazen beni unutuyorlar diyor. Böyle hey yapıyorum diyor. Ben buradayım diyorum diyor. Hiç kime diyorsun diyor. Tık bile yok diyor. Uyanmıyor da diyor yani. O kadar diyor senden de söylüyorum. Başka yerden de. Şarkıdan söylüyorum, türküden söylüyorum, filmden söylüyorum. Yok yok diyor. Hiç tınlamıyor diyor. Cenab-ı Hak anlayışımızı kemale getirsin. İrfaniyetinden, aşkından, zevkinden. Hani diyor ya canda cananı incitme sakın. Ama diyor bana incitiyorlar beni diyor. İşine geldiği yerlerde bana bakıyorlar diyor. İşine gelmediği yerlerde bana bakmıyorlar diyor.